Do you hear it? YD.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon.
Lan amına kodum seni.
Canım yansın seneler takmıyorum. Wow. Gözün aydın Mustafa Hyper, selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır.
Beyler GHouse, beyler
Finali güzel
Gel
GHouse.
olur gülüm kaydır.
can can.
Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar.
Düştü.
Bir gecede 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam.
Düştü.
Yapıyoruz bu ara farklı maçlar.
Gel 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 gel.
Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon.
Düştü.
Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow. Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim. Yine yükseldim agama seslendim. Salla bugün de takılalım entel. Nasılsa her şekil eslendim. Bir gençlik gitti bak kız denemekten.
Geldi, geldi.
Arınma gecesi temizlendim. Wow. Bebeğim yapıştır içek.
Down, down, düştü, düştü,
Gel hadi odaya geçek.
Ya hey kanka, hey sensin, he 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 sensin he.
600 atla yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow. Önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum.
Oğlum bu kaç attı?
Wow.
Şuraya hemen bir bakayım ben. Hatta ilk amına koyayım şey bastım, neydi o ismini unuttum.